Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem kendinizi huzurlu hissetmeniz için yapılacak olan bir işlemdir. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı yanınızdan hiç ayırmayın. 20-25 gün içinde hayatınızda birçok şeyin olumlu gittiğini göreceksinizdir. Bilgisayar çıktısı olarak bu işlemi yapıyorsunuz. Ve ayrıntılı bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Daha ayrıntılı net bilgiler verebilirim. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem aile içinde olan huzursuzluğu ortadan kaldırmak için bir işlemdir. Nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı bilgisayar çıktısı olarak alın, ekran görüntüsünü alıp evinizde bir yerde saklayın. 20-25 gün içinde evinizin içindeki bütün sorun, problem ortadan kalkacaktır. Daha ayrıntılı bilgi almak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.